Herkese selamlar, hayırlı günler, bol kazançlar arkadaşlar. Ben Mustafa Kaya. Yine sizlere faydalı olabilecek bir video ile karşınızdayım. Trendyol Go iş ortakları için hazırlamış olduğu güzel bir olay var arkadaşlar. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Trendyol Go'da faaliyet gösteren ve Trendyol Go'da faaliyet gösterecek arkadaşlarımızı da mutlu edecek bir haber vermek istiyorum. Tabii ki bu şu an Trendyol Go'da faaliyet gösteren tüm arkadaşlarımız için geçerli. Dilerseniz detaylarını videomuzun devamında hep birlikte izleyelim. Evet sevgili dostlar, girişi güzel yaptık. Biliyorsunuz ben spor eğitmeniyim, spor salonum vardı. Spor salonunda Instagram'a video yüklediğim zaman siz değerli izleyicilerime o şekilde selam veriyordum bir eğitmen olduğum için. Evet arkadaşlar, Trendyol Go gün geçmiyor ki iş ortaklarına her geçen gün güzel müjdeli bir haber veriyor. Bugün itibariyle yine Trendyol Go sahada faaliyet gösteren arkadaşlarımıza güzel bir duyuru yaptı. Bu 2 hafta için geçerli olacak duyuruda bonus sistemlerimiz vardı bizim. Bu bonus sistemlerini yükselttiler ve arkadaşlarımız gerçekten buna çok sevindi, çok mutlu oldu. Benim paylaşacağım olay da arkadaşlar, Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımızı gerçekten mutlu edebilecek bir haber. Çünkü ben en başından beri Trendyol Go ekibinin bizler için elinden geleni yaptığını söylemekten usanmadım. Söylemeye de devam edeceğim. Bunları zaten sisteme ilk dahil olduğumuz zaman Trendyol Go ekibi, yönetim ekibi bizlere sürekli söyledi. Garanti ücretliyken de dediler ki ilerleyen zamanlarda şu an garanti ücretle aldığınız ücretlerin üzerine alacaksınız diye bize defalarca söylediler. İnananlarımız inandı, inanmayanlarımız yoluna devam etmeye başladı. Trendyol Go'dan müjdeli haberler peş peşe gelmeye başladı. Bugün itibariyle geldi. Geçen hafta itibariyle yine aynı şekilde geldi. Ve şimdi güzel bir duyuru sizleri bekliyor. Trendyol Go'da biliyorsunuz arkadaşlar, kuryeleri kastediyorum. Tüm dünyada kuryeler bahşiş almaktan gerçekten mutlu oluyor. Müşterilerinden bahşiş aldıkları zaman mutlu oluyor. Ben bazen ara ara izliyorum, arkadaşlarım bana atıyor WhatsApp gruplarına bahşiş aldıkları zaman bahşişimi aldım diye resimlerini atıyorlar. Ve bu olay gerçekten kuryeleri tüm dünyada mutlu eden bir olay. Çünkü müşterimize siparişimizi teslim ettiğimiz zaman müşterimiz bize gönlünden kopanı, yani ufak olsun, az olsun, çok olsun, gönlünden kopanı bizlerle paylaştığı zaman gerçekten bu olay bizleri çok mutlu ediyor. Çünkü o günün topladığımız bahşişlerle işte o günkü yemek ihtiyacımızı veyahut da o günkü motosikletimizin yakıt ihtiyacını karşılıyoruz ve bu olay da bizleri çok mutlu ediyor.
Şu an Trendyol Go arkadaşlar bugün yarın eli kulağında bunu sisteme entegre edecekler. Ben sizlere müjdeli haberi vereyim dedim. Çünkü birçok arkadaşımız bu olayı bekliyor. Çok sorular geliyordu bununla ilgili. Online bahşiş sistemi gelsin. Trendyol Go artık sizler için arkadaşlar sisteme bunu entegre ediyorlar. Haberini de bugün yarın alırsınız. Online bahşiş sistemiyle beraber gerçekten zaten kazançlarımız güzeldi. Ama online bahşiş sistemiyle birlikte kazançlarımız inanıyorum ki daha da güzel, daha da yüksek olacak. Müşterilerimiz bize bahşiş vermekten gerçekten onlar da müşterilerimiz de bize bahşiş vermekten mutluluk duyacaklardır. Çünkü pandemi dönemindeyiz. Biliyorsunuz biz arkadaşlar temassız teslimat yapıyoruz. Temassız teslimat yaptığımız için müşterilerden bahşiş alma verme olaylarına, bahşiş alma olaylarında biraz çekincelerimiz oluyor. Müşterilerimizin de çekinceleri oluyor temassız teslimat yaptığımız için. Ama Trendyol Go ekibinin sisteme bunu entegre etmesiyle birlikte bu tarz olaylar olmayacak. İnşallah müşterilerimiz de bizleri düşünerek bahşişlerini verecektir. Sizleri düşünerek de aynı şekilde bahşişlerini vereceklerdir. Arkadaşlar bu olayda biliyorsunuz Trendyol iki tane seçenek var. Trendyol Hızlı Market, Trendyol Yemek. Benim kendi tahminimce ilk önce yemek olayında bahşiş olayı denenecektir. Sistem oturduktan sonra market olayına da geçireceklerdir diye tahmin ediyorum. Bu olay tabii ki Trendyol Go'da faaliyet gösteren, farklı farklı illerde de faaliyet gösteren tüm arkadaşlarımız için geçerli. Trendyol Go Ankara, Trendyol Go İstanbul, yine Trendyol Go Kocaeli ve yakın zamanda inşallah tahmin ettiğim tutarsa, eğer tahminlerim tutarsa Trendyol Go İzmir'de de aynı şekilde geçerli olacak. Ben yine sizler adına buradan Trendyol Go yönetim ekibine gerçekten teşekkür ediyorum. Arkadaşlar müjdeli haberler bunlarla sınırlı değil. Çok çok daha güzel müjdeli haberler geliyor. Kanalımı takipte olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, aklınıza takılan soruları da lütfen yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Çok arkadaşımız Instagram'dan yazıyor. Instagram sorularınıza haftada bir cevap veriyorum. Maillerden atıyorlar. Arkadaşlar sorularınızı maillerden atmayın. Sadece YouTube'a en son attığım videonun altına yorumlarınızı yaparsanız ben sizlere anında dönüş sağlarım. Trendyol Go ile ilgili müjdeli haberler vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Tekerinize taş değmesin. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum sevgili dostlarım.